Ve kamuoyuna. Sosyoloji bilimi insanı toplum içerisindeki yerine ve etkileşimine göre değerlendiren bir anlayış ortaya koyuyor. Sosyal bir varlık olarak insan kendisini çevreleyen tüm öğelerle beraber vardır ve bu unsurlarla beraber yaşamda kendisini var eder. Bu durum modern dünyanın gelişmiş ülkelerin evrensel normlarıyla da desteklenir. Üzerine kurulu mevzuat da böyledir, böyle olmalıdır. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 7. maddesi şöyle belirler. Bireyin cezai hüküm infazında bile insanın sosyal bir varlık olarak görülmesini bekler. Yani insan insansızlaştırılamaz. Bu yönüyle bunun bir suç olduğu evrensel normlarda kendini ortaya koymuştur. Bakıldığında bundan yaklaşık 5,5 yıl önce KHK'ler ile işlerinden ihraç edilen arkadaşlarımızın karşılaşmış olduğu durum bir bakıma bu yönüyle de bu hukuksuzluğu ortaya koyar. Akla, vicdana, hukuka aykırı bir biçimde KHK'lerle işlerinden ihraç edilen arkadaşlarımız çoklu olarak yalnızlaştırılmaya ve yok sayılmayla maruz.